Onur Seyit Yaran ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un röportajımız esnasındaki sevimli halleri.
Beni cezbeden taraf Asiye ile Doruk'tu seni.
Tabii dört.
Buraları kesmeyeceksiniz değil mi? <laughs>
O yüzden çok mutluyum. Rahatım onun yanında.
Ben de Yazgı'yı çok seviyorum.
Siz de Doruk ve Asiye'yi beğeniyorsanız ve yakıştırıyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep beraber onları destekleyelim.